Hadi iyi akşamlar.
Ne var?
Bana cevap ver Havva. Başka yalan söyledin mi bana? Yok, sana başka yalan söylemedim demiyorsun değil mi? Diyemiyorsun. Ne varsa onu da anlatmıyorsun. Kimsin sen Havva? Kimsin? Benim içimdeki düzgün, dürüst, erdemli kadın mısın? Hı? Yoksa görmediğim bin bir yüzü olan biri mi? Hangisisin? Son yaşadıklarımıza bak. Ben emin değilim artık. Çünkü her yaptığınla şaşırttın beni. Neydi bunlar? Hı? Tesadüf müydü? Üst üste gelen kötü tesadüfler. Hı? Yoksa içinde başka biri mi var? Şimdi git Havva. Bu dediklerimi bir düşün. Sonra geleceksen bana bir cevapla gel. Şimdi git.
Böylesine tuhaf bir durum olunca bizzat kendim gelip görüşmek istedim sizinle.
Allah Allah. Konu Emin Rüzgar'ımla mı ilgili doktor bey?
Hayır. Sizden sonra Gülsüm Hanım'ın kayıtlarını inceledik. Tahmin ettiğimiz gibi kan grubu kayıtlarımızda var.
Beyim. Allah muhafaza beyim, bir şey mi oldu?
Bunun tuhaf olan neresi anlamadım yani doktor bey ben.
Size daha açık ifade edeyim Hamiyet Hanım. Yusuf Bey ile Gülsüm Hanım'ın kan gruplarına bakınca Rüzgar'ın bu kan grubunda olması
Evet.
bu tıbben mümkün değil Hamiyet Hanım.
Nasıl yani?
Rüzgar'ın Yusuf Bey ile Gülsüm Hanım'ın çocuğu olması mümkün değil.
Aman tanrım. Olacak şey değil bu. Aman tanrım.
Maalesef durum bu. Zannımca Rüzgar Yusuf Bey'in oğlu değil.
Yoksa sana gelen zarfa mı canın sıkıldı? Hiç tanımadığım bir adam getirdi onu, Yusuf Bey'e verilecek, önemli dedi. Ben de yatağın üstüne bırakıverdiydim.
Ne diyorsun abla, ne zarfı?
Ne bileyim ben ne zarfı. Senin özel eşyalarına bakmak adetim değildir biliyorsun.
Ben zarf marf görmedim.
Allah Allah. Ya daha yarım saat önce elimle şuraya koydum. Beyim, senden önce bu odaya gelen oldu mu hiç?
Havva! Yatağımın üstünde bir zarf var mıydı?
Vardı. Sana verecektim ama tartışınca elimde kaldı.
Ne varmış içinde? Okudun mu?
Yusuf yapma. Daha fazla yaralama beni. Sana ait bir şey niye okuyayım ben? Neymiş bu?
Çocuk benden değilmiş.
Bundan sonrası için yapılacak tek bir şey.